Ve Fenerbahçe'nin tüm engellere rağmen Rams Park'ta kazandığı tarihi zaferden sonra maç sonu çıkan olaylar nedeniyle yediği cezalar açıklandı. Buna göre PFDK İrfan Can Eğribayat'a 3 maç, Jayden Oosterwolde'ye 1 maç, rakip takım mensubuna yönelik saldırısı nedeniyle Mert Hakan Yandaş'a 5 maç ceza verdi. Ali Koç'a ise 90 gün hak mahrumiyeti, İsmail Hoca'nın oğlu Emre Kartal'a sahalardan 1 yıl men, Fenerbahçe doktoru Ertuğrul Karanlık'a 5 maç ceza verdi. Böylelikle Kanarya'da Djiku, Batshuayi, İrfan Can Eğribayat, Oosterwolde ve Mert Hakan Yandaş kart cezaları nedeniyle İstanbulspor maçında olmayacaklar. Sonuç olarak Fenerbahçe Konyaspor'un Galatasaray'ı yenmesine odaklandı ancak Sarı lacivertlilerin kadrosuna bakıldığında bir sürü önemli eksiği de mevcut. Açıkçası Galatasaray'ın Konya'ya yenilip şampiyonluğu Fenerbahçe'ye kaptırması bir travmayken Konya'nın yenip Fenerbahçe'nin lig sonuncusunu yenemeyip şampiyonluğu kaybettiği senaryo daha acı bir travma olacaktır. Diğer yandan Ali Koç ise Konya maçı için yetkilileri göreve davet etti. Açıklamasında hepimizin korktuğu bir konu var. Bu konunun UEFA, FIFA nezdinde Konyaspor Galatasaray maçına gözlemci yollamasını istiyoruz. TFF ve UEFA'ya yazı yolladık. Endişelerimiz var. Buna benzer şeylere çok tanık olduk. Konya'nın korakor mücadele etmesi lazım. Konyaspor Başkanı'nı severim. Tek güvencem Konyaspor. Sonuna kadar mücadele ederler. Konya'daki son 3 maçı kazanmışlar. İnşallah dimdik mücadele ederler. Hak eden kazanır dedi.